Aşağıda verilen çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden küçüktür? Hepsini tek tek çarpacağız. 845 çarpı 9. 9 kere 5 45, elde var 4. 4 kere 9 36, 4 elde vardı 40, elde var 4. 9 kere 8 72, 4 elde vardı 76, 7605. 1258 ile 8'i çarpalım. 8 kere 8 64, elde var 6. 8 kere 5 40, elde 6 vardı 46, 4 elde var 16. 8 kere 2 16, 4 elde vardı 20, 2 elde var 1 kere 8 8, 2 elde vardı 10 yaptı. Daha sonra 1654 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 4 28, 2 elde. 7 kere 5 35, 2 elde vardı 37. 6 kere 7 42, 3 elde vardı 45. 7 kere 1 7, 4 elde vardı 11 oldu. Daha sonra 1895 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 9 36, 2 elde vardı 38. 4 kere 8 32, 3 elde vardı 35. 4 kere 1 4, 3 elde vardı 7. O yüzden doğru seçenek Denizli olacak. Aşağıda verilen çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Tek tek çarpmayalım. Biraz kısa bir yol izleyelim. 12 2 çarpı 6 olarak yapalım. 815 ile 2'yi çarparsak 1630 yapar. Yani şu ikisini çarptığımız zaman 1630 çarpı 6 olacak. Yani ikisi birbirinin aynısıdır. Daha sonra aynı yöntemi bunda izleyelim. Bunu da 2 çarpı 3 olarak yazalım 6'yı. 1630 da 2'yi çarparsak <clears throat> 3410 yapmayacak. O yüzden doğru seçenek Denizli oluyor. Bu çiftlikteki inek ve koyunların sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakalım, çiftlikte 45 inek varmış. İneklerin 3 katından 4 fazla da koyun varmış. Yani 45'i 3 ile çarpacağız. Ve buna 4 ekleyeceğiz. 45'i 3 ile çarparsak 135, 4 eklersek 139 olacak. 139 ile 45'in çarpımı isteniyor bizden. İneklerle koyunların çarpımı. Çarptığımız zaman 9 kere 5 45, elde var 4. 3 kere 5 15, 4 elde vardı 19, 1 elde var. 1 kere 5 5, 1 elde vardı 6. 4 kere 9 36, 3 elde. 4 kere 3 12, 3 elde vardı 15, 1 elde var. 1 kere 4 4, 1 de elde vardı 5 oldu. Bunları şimdi toplayacağız. 5, 15, 1 elde, 11, 1 elde vardı 12, yine 1 elde var 6. 6255 yani Ceyhan doğru cevap olacak. Bir ağaçta 6 büyük dal, her büyük dalda 8 küçük dal ve her küçük dalda 85 yaprak bulunmaktadır. Buna göre bu ağaçta toplam kaç yaprak vardır demiş. Kaç tane küçük dal olduğunu bulalım. 6 ile 8'i çarptık 48. 48 tane küçük dal var.
Şimdi her küçük dalda ise 85 yaprak varmış. 48 küçük dalda kaç yaprak olduğunu bulmak için 85 ile 48'i çarpacağız. 8 kere 5 40, 4 elde var. 8 kere 8 64, 4 elde vardı 68. 5 kere 4 20, 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 8 32, 2 de elde vardı 34. Şimdi bunları toplarsak her zaman şurada bir yana kaydırmayı unutmuyoruz bu şekilde. 0, 8, 10, 1 elde var. Burası da 4 yaptı. Yani 4080 doğru seçenek Bursa oluyor. Bir kolideki 12 kutunun her birinde 27 adet çikolata vardır. Buna göre bu kolilerden 6 tanesinde kaç adet çikolata vardır demiş. 12 ile 27'yi bir de bununla da 6'yı çarpmamız gerekiyor. İstiyorsak önce 12 ile 6'yı çarpalım. Arda arda çarpma yapacağız. Yani 12, 6 ve 27'yi çarpacağız. Çarpmada önce hangisini çarptığımızın bir önemi yok. 12 ile 6'yı çarpalım. 72. 72 ile de 27'yi çarpacağız. Çarparsak 14, bir elde 49, bir elde vardı 50. 4, 7 kere 2 14. Toplarsak 4, 4, 9, 1. Yani 1944 sorunun cevabı olacak. Çarpmaları farklı yapıp gene aynı sonucu bulabilirsiniz. Yukarıda verilen birinci karttaki işlemin sonucu ile ikinci karttaki işlemin sonucunun toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tek tek bulacağız. Bir kısa yol düşündüm ama bulamadım. Şimdi 4 kere 5 20, 2 elde 18, 1 elde, burası da 13 oldu. 30, 3 elde, 24, 3 elde vardı 27, 2 elde var. 6 kere 3 18, 2 de elde vardı. Kaç olacak? 20 olacak. Toplarsak 0, 8, 0, 2, 2 oldu. Daha sonra 125 ile 78'i çarpacağız. Çarparsak 40, 16, 4 daha 20, 8, 10. 7 kere 5 35, 3 elde var. 14, 3 elde vardı 17, 1 elde var. 1 kere 7 7, 1 de elde vardı 8. Toplarsak 0, 5, 7, 9. Bu ikisinin toplamı isteniyor bizden. Yani 22.080 ile 9750'nin toplamı isteniyor. Toplarsak 0, 3, 8, daha sonra 11'in biri elde var 1, 31.830, yani doğru seçenek Ceyhan oluyor. Zafer 4250 TL'sini peşin geri kalanını aylık 2300 TL taksitle ödeyerek 16 taksitte bir motosiklet almıştır. Buna göre Zafer motosiklete kaç TL ödemiştir? Şimdi ilk önce taksitle ne kadar ödediğini bulacağız. Aylık 2300 TL 16 taksit. 2300'de 16'yı çarpacağız. Bunları çarparken bu sondaki sıfırları atalım. Daha sonra tekrar geri ekleriz. 6 kere 3 18, 1 elde 13, 3, 2 topladık.
368 oldu. Sonuna da 2 sıfırı ekledik. 36.800 TL oldu. Buna ne ekleyeceğiz üstüne ekstra? Peşinat verdiği parayı 4250 ekleyeceğiz. Toplarsak 0, 5, 0, 1, 4 yani 41.050 doğru seçenek Bursa olacak. Yukarıda verilen karşılaştırmaya göre sembolün yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır? 436 ile 87'yi çarpalım. 6 kere 7 42, 42'nin ikisi elde var 4, 4, 7 kere 3 21, 4 elde vardı 25, 25'in 5'i elde var 2, 7 kere 4 28, 2 de elde vardı 30. 6 kere 8 48, 48'in 8'i elde var 4, 8 kere 3 24, 4 elde vardı 28, 28'in 8'i elde var 2, 4 kere 8 32, 2 de elde vardı 34 oldu. Şimdi bunları toplarsak 2, 13, 1 elde vardı 9, 7, 3. 37.932 yani burası 37.932'ymiş. Bu sayı hangi sayıdan küçüktür? 37.933'ten küçüktür. O zaman bunun yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı budur. Yani doğru seçenek Denizli oluyor. Bir bahçedeki kirazlar kasalara konularak satılacaktır. 25 kiloluk kasalardan 405 tane ve 12 kiloluk kasalardan 180 tane doldurulmuştur. Buna göre bu bahçeden toplam kaç kilogram kiraz toplanmıştır? 405 ile 25'i çarpacağız. Daha sonra 180 ile 12'yi çarpacağız ve bunları toplayacağız. 405 ile 25'i çarparsak 5 kere 5 25, 5 kere 0 0 2 elde gelecekti. 4 kere 5 20. 405 ile direkt 2'yi çarpalım 810. Toplayalım 5, 2, 1, 10. Daha sonra 180 ile 2'yi çarpalım 360. 180 ile 1'i çarpalım 180, yana kaydırmayı unutmuyoruz tabii ki de. 0, 6, 1, 2. Bu ikisini toplamamız gerekiyor. 10.125 ile 2160'ı toplamamız gerekiyor. Toplarsak 5, 8, 2, daha sonra 2, 1. 12.285 yapıyor. Yani doğru seçenek Adana oluyor. Bir tiyatro biletlerinin kişi başı bilet ücretleri yukarıda verilmiştir. Bu tiyatroda bir oyun için 148 yetişkin ve 64 çocuk için bilet satılmıştır. Buna göre tiyatroda bu oyun için kaç TL'lik bilet satılmıştır? Ne yapacağız? 148 ile 25'i çarpacağız. Daha sonra 64 ile 15'i çarpacağız ve bunları toplayacağız. 44 elde var. 20, 24, 2 elde var. 7. 148 ile 2'yi çarpıyoruz. 16, 9, 2. Toplarsak 0, 10, 1 elde var. 17, 1 elde var. 3. Daha sonra çarptığımız zaman 64 ile 5'i çarparsak direkt çarpalım. 320, 1 ile 64'ü çarparsak 64. Bir yana kaydırdık yine. 0, 6, 9. 3700 ile 960'ı toplayacağız. 3700 ile 960'ı toplarsak ne gelecek? 4660, yani doğru seçenek Ceyhan oluyor. Yukarıda verilen çarpma işleminde her nokta sıfırdan farklı bir rakamı gösterdiğine göre bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bu sayıyla 878'i çarptığımızda burada 3 basamaklı bir sayı elde etmemiz gerekiyormuş. 878'i kaçla çarparsak yine 3 basamaklı bir sayı elde ederiz. O zaman 1 ile çarparsak 878 olur. 1 çarpı 878, 878. 1 çarpı 878 gene 878 olacak. Şimdi bunu toplarsak 8, 15, 1 elde, 15, 1 elde vardı, 16 yine 1 elde var, 9. Yani 9658 sorunun cevabı olacak. Yani o da Adana oluyor. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Pembe renkli karenin içindeki sayı mor renkli dairelere yazılan rakamların birer kez kullanılarak oluşturacak 3 basamaklı en büyük doğal sayı eşit. O zaman buraya baktığımız zaman buradan 730'u elde edeceğiz. En büyük sayı demiş. Turuncu renkli üçgenin içindeki sayı yeşil renkli dairelere yazılan rakamların birer kez kullanarak oluşturulacak 3 basamaklı en küçük doğal sayı eşit. Diğerine baktığımızda en küçük doğal sayı ise 105 olacak. Bunları çarpacağız. Çarparsak ne gelecek? 0, 15, 1 elde. Buradan ne geldi? 36. Üçüne de 0 koyduk. Daha sonra 730'da 1'i çarparsak 730, yine bir tane yana kaydırmayı unutmuyoruz. Toplarsak 0, 5, 6, 6, 7, yani 76.650 doğru seçenek Bursa oluyor.